Dostum barında, Mecnun dolaşıyor Leyla zarında. Halden hale kaldık oyun gençlik çağında. Mahzuni yan yatar sazı perişan. Efendim efendim hal böyle böyle. Gemiler boyanmış yelkeni berbat. Zehire kavroldu miskiyle şerbet. Sanma ki dünyanın sultanı rahat. Bazen dalgın gezer bazı perişan. Efendim efendim hal böyle böyle. Mahzuni nedendir geri kaldığımız? Kulların sırtından çalıp aldınız. Allah bilir kimin nasıl olduğumuz. Hastayım götürün sağlama beni. Hudey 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 sağlama beni. Gönül bir sevdanın düştü peşine. Gönül bir sevdanın düştü peşine. Merhamet et ne olur gözüm yaşına. Merhamet et ne olur gözüm yaşına. Yandım gözlerine, kara kaşına. Yandım ah cemaline, kara kaşına. Düşündükçe o dost yareler beni. Mahzuni şerifim, ben bir deliyim. Göster cemalini seyran eyleyim. Göster cemalini seyran eyleyim. Deme tabip sızılıyor yaralarım, yaralarım. Elde edikçe bozuluyor yaralarım, yaralarım. Mahzuni feryadın bitmez, hayali gözümden gitmez. Sargı sarsam ilaç kar etmez, yaralarım, yaralarım. Yaram Kerbela yarası, elde edikçe bozuluyor. Deroğlu derlerde geldim yanına. Böyle işler düşer mi dişanına? Aldın nişanlımı verdin kaynına. Gördün el oğlum oy, verdin el oğlum oy. Tutuldum mereme bu genç yaşımda. Zalim kader gezermiş peşimden. Dertliydin ayırdılar eşimden. Almayın yarimi diyemiyorum. Of sırrımın ellere diyemiyorum.
Zahidem kurbanım oy, sallama beşik beni geç yaşımda. Sen ettin aşık. Eğer anan seni seni bana verirse, nemize yetmiyor el kadar hasır. İzmir'in dağlarından oy esirim esir, Zahidem hep bende kusurdur kusur. Abı da bulaşık, zülfü dolaşık. Kardeş bana müsaade. Kaç şimdi kurban.
Ağzına sağlık Hayrettin dayı.
Kusuruma bakma.
Bu ne demek? Kendine iyi davran.
Hadi görüşürüz.
Dediğimi de unutma bak.
Ulan boş ver bana onlar yanımızda.
Ula bak dediğimi unutma.
Ben onların.